Akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Ben çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyi, teşekkürler. Bugün Kurtuluş Bey'in en özel günlerinden bir tanesi.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Valla çok mutluyum ben de. Çünkü dostumuzun düğünü. İnşallah çok mutlu olurlar. Her şey istediği gibi, gönlü dilediği gibi olur inşallah. Ben de burada olmaktan tabii ki mutluyum şu an. Böyle yani. İnşallah bize de nasip olsun.
Amin diyelim. Bugün de çok şıksınız.
<laughs> Teşekkür ederim. Ya teşekkür ederim.
Elbiseniz çok gösterişli.
Estağfurullah, sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Valla projelerimiz var. Çalışıyorum. Şu an Ocak ayı için akustik projelerimiz geliyor. 4 tane şarkı topladık. Hiç böyle söyleyeyim, hiç böyle herkes tarafından söylememiş şarkılar, söylenmiş şarkılar değil yani. Böyle daha güzel şarkılar. 4 tane şarkı seçtim. Çok güzel bir ekiple, klişe olmayan bir akustik projemiz geliyor. Umarım beğenilecek, sevilecek. Yani bakalım.
Siz söyledikten sonra sevilir illaki. Siz söyledikten sonra sevilir illaki.
Efendim? Ya teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sevimlisiniz.
Düğünü nasıl buldunuz? Acaba sizin hayalinizdeki düğün böyle bir düğün mü?
Vallahi açıkçası ben Azerbaycanlıyım. Bilmiyorum, biliyor musunuz, bilmiyor musunuz?
Biliyoruz.
Azerbaycan'da biraz düğünler farklı. Nasıl?
Şive de gitmeye başladı acaba.
Aşkta mı? Ya ben hiç...
Her erkekle beraber olabilir misiniz? Mesela ekonomik olarak sizden aşağıda veya yukarıda olması sizin için bir farklılık katar mı?
Hayır. Olabilir biliyor musunuz? Ama merhametli ve vicdanlı olması benim için çok önemli. Yani bir erkek merhametli ve vicdanlı olmalı benim için. Yani ekonomik durum düzelir de, iyileşir de. O her zaman yani gelir, para gelir her zaman. Ama merhamet ve vicdan olmadıktan sonra o yani bilmiyorum. Benim için insanlık bir erkekte yani daha önemli. Bilmiyorum bu samimiyetime ne kadar inanıyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten benim için bu daha önemli yani.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Mustafa Ceceli ile bir salıncak şarkısı yapmıştınız. Milyonlarca dinlendi.
Evet, evet.
Tekrardan Mustafa Ceceli ile beraber bir araya gelip bir şarkı yapacak mısınız? Bir planınız var mı?
Vallahi çok isterim. Ben Mustafa abi çok seviyorum. Çok güzel bir insan. Onunla tanışmama çok yani mutlu oldum, memnun oldum. Tanıyordum tabii ki ama Salıncak'ta daha böyle artık böyle içli dışlı <laughs> daha da yakından tanıdım. İnşallah ben isterim açıkçası. İsterim ki daha da güzel bir projeyle.
Var mı konuşmalar, detaylar?
Şimdilik yok, yalan söylemeyeyim ama olabilir. Niye de olmasın yani. Mustafa abiyle bizim.
Açık kapı bırakıyorsunuz.
Evet, evet. Evet. <laughs> Bekleyin yani.
Peki, peki efendim, başka çalışmak istediğiniz sanatçılar var mı?
Şu an mesela aklımda Ebru Gündeş çok severim. Ebru Gündeş hayranıyım. Kadının hayranıyım. İdolüm diyebilirim. Erkeklerden, vallahi erkeklerden şu an aklıma gelmiyor. Ama bilmiyorum ya, işine saygı duyan, işini güzel yapan herkesle duet yapabilirim yani. Böyle kriterim yok, ay şununla olur, bununla olmaz demem yani. Öyle.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. <laughs>